İmam Ali'nin hilafet hakkındaki görüşünü bildirdiği hutbesi, ŞIKŞIKİYE HUTBESİ adıyla meşhurdur. Hilafet hakkındaki şikayeti, neden sabrettiği ve halkın kendisine biati hususunda. Allah'a andolsun ki falan kimse, hilafete göre yerimin değirmen taşının mili gibi olduğunu bildiği halde hilafeti bir gömlek gibi giyindi. Oysa sel benden akar ve hiçbir kuş benim uçtuğum yerlere uçamazdı. Ben de hilafetle arama bir perde çektim, ondan yüz çevirdim. Başladım düşünmeye, kesilmiş elimle atağa mı geçeyim, yoksa kapkaranlık körlüğe sabır mı edeyim? Öyle bir karanlık ve körlük ki bu, büyüğü tamamıyla yıpratır, küçüğü tümüyle ihtiyarlatır. Mümin kimse de Rabbine ulaşıncaya dek bu karanlık, körlükte zahmetten zahmete düşer. Gördüm ki sabretmek akla daha yatkın, sabrettim. Ama gözümde diken vardı, boğazımda kemik. Mirasımın yağmalandığını görüyordum. Ta ki birincisi yolunu tamamlayıp onu kendinden sonraki falana verdi, gitti.
مثل القرح جاي ابن الصلف ورقة.